B D M Cast'tan herkese merhaba, ben Bocoka.
Ben de Hyperborean.
Ve Beri, Beri ve F
Ben de Berk Beri.
Ve
P G ile e, beraber
Prop Hunt.
aynen öyle.
Yeah.
F B G.
Hop, başardım.
Adamın adı Cikis beyler.
<laughs>
Come on bitches.
Come on. Hadi oğlum.
Oh.
F P G neredesin? Abi abi oha adam yardırdı gitti yemin ediyorum. Bir baktım adam depar.
Ama sıkış. Oh.
Beri.
Ha.
Oo.
Beri.
Film.
Neredesin?
Lan.
Eee, söyleyeyim mi?
Söyle söyle. Ama yaptığımız muhabbete bak amına koyayım.
Söyleyeyim.
Oh yeah. Gençler,
Genç.
Alex.
havada uçan bir tane herhangi bir cisim görürseniz bilin ki yakınlarda ben varım.
Ne? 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 Tekrar söyle.
Oha o ne? Ana atma ben.
Aha gördüm. Ana!
F P neredesin?
Bilo.
F P G abi abi.
Ortak gördüm, bir tanesi kaçıyordu ya.
<laughs> Evet, o bendim işte.
Abi ne taraftasın?
Ya abi yukarıda ofisteydi.
Beri, bizim mekanda buluşalım.
Sizin me- adamlar mekan yapmış ya.
Aa, baga gidiyor. Bagın önüne git. Gel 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 gel.
Bak ne arkadaş.
O değil. Beri, ben hani videoda seni şuranın arkasına saklan bulamazlar diye seni bir yere götürmüştüm ya. Yeni bir bug bulmuştuk. Bug bulmuştuk.
Hatırlamıyorum. Ha, ha evet.
Hani kutular falan vardı böyle.
Evet.
Orada bekliyorum seni canım.
Yaklaşık radyo düşmüş. Demek ki biri buraya gelmiş. Sherlock Holmes.
Evet, ben oradaydım ya, bütün eşyaları. <laughs> Yo, aslında sadece kupaydım, koşturdum gittim.
<chuckles> Oha görmedin mi?
Abi abi yanlı hayır vurdum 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 kan çıktı. Kan çıktı. Evet.
Hani çıkacak.
Ettim beraber senin.
Ne gereği bu?
Oha ölmedi.
Burada, burada gençler, burada mikrodalga var.
Mikrodalga mı? <laughs> Beri neredesin?
Kesin belini. Aradayım.
Mikrodalgayı yere ben attım.
Niye?
Adam mikrodalgayı seviyor.
Ne bileyim.
Hem severim hem döverim.
Aynen.
Abi nasıl ölmedin? Hala bug'da mısın lan sen? Bug.
Aynen.
Yo, ben yardırdım. Şu ateş eden kimse benim. Benim yakınım, ben onun yakınındayım. Şimdi durdu, ateş etmeyi bıraktı.
Bug mu var da sıkışıyorsunuz? Bug mu var? Aha.
<laughs> İğrenç ya.
Yaklaşık iki dakika boyunca cümleyi nasıl toparlayacağımı düşündüm, haberiniz olsun.
<laughs>
Oha.
Burada, burada bayağı bir kan var.
O da aynı hanginiz şeyse onun benim yanımdan geçti ve beni görmedi.
Abi
Yani teknik olarak yanımdan. Şu S M G'li baga doğru giden. Evet, işte şu mal. <laughs>
Şu mu?
Yedim seni.
<chuckles> Şu.
Kanların yanındaki
ananı bacın var ya. <laughs> Bocukta.
<laughs> camlara boş boş sıkıp mermisini harcayan Zeki ve S M G'sinin el bombasını harcadı. Ve garaja girdi.
Yedim seni liseli, bekle.
Yedi seni yedi.
Sen de liselisin amk mantığına sıçayım.
Abi ben burada kalsam beni vuramazsınız da ben burada sıkılırım ya. Beri bug'ın orada mısın?
Aynen aynen.
Tamam geliyorum.
Kamera lan shit. Aa! Falan.
<laughs>
Al gel.
Gene mi vuramadım?
Evet.
Amına koymam ben bunu. Ben propaganda bırakıyorum.
Ben de geldim hatta aksine.
Al al bak.
Abi ben artık ben gidiyorum. Bırak.
Gel Beri bizim öbür mekana gidelim.
Harcadınız gül gibi çocuğu.
Hyper şu an sıktığın yerde değiliz,
<laughs>
Abi ofise gelin ya.
haberin olsun diye söylüyorum.
Abi.
Ben ofiste takılıyorum.
Hyper şu an sıktığın yerde değiliz.
Ben de e, şu anda zevkine domalıyorum öyle.
Evet görebiliyorum seni şu an. Sana şu an dimdik bakıyorum.
Arkadan bir şey değdir.
Ah yes. Ah yes.
Ama sen beni göremezsin.
Twerk. Ah yes.
<laughs>
Twerking baby.
Beni beni görüyor musun?
Evet nerede? Oha.
<laughs> Görmüyor tabii.
Görmüyor musun seni orada?
Kaçtım gittim.
Hacı arkandayım bak.
Abi yok artık, pompalı sıkıyorum, pompalı.
<laughs> Sağ tık daha çok vurur.
Kaçtım. <laughs>
Al bak hop.
İyi bug yedin hayvan.
Beri sen de kaç ya, bu adam bilmiyor oynamayı.
Hop.
Beri kaç gel ya. Ben oyalarım onu.
Hop.
<laughs>
Neredesiniz oğlum ya?
E beni de tüküreyim sizi.
Şimdi ebeye tükürmek nedir ya?
Ya ben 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 bırak bana.
Yes.
Ay sizin de aaaa!
Aa, buradayım burada. <laughs>
Gelin bunun beni ipleler.
Tay ben gene aynı şey olacağım. De oraya kadar gidebilecek miyim acaba yirmi saniye içinde?
Ya ebene ya.
Aynen F P G.
Olduğum iteme bak.
Gençler gözünüzü iki saniye daha kapalı tutun please.
Beyler e, tuvalet kağıdı oldum. Götürmek isteyen varsa gelirim yani.
<laughs>
Tam yerini biliyorum o zaman Alp. Tuvalet kağıtları sadece bir yerde var.
Aa, iyi bok ya.
Koş.
Ah hayır hayır. Ha ha no no ha ha ha. Ona ona. O en sevdiğim şey oldum beyler.
Tuvalet kağıdı.
Kekeler.
O.
Hayır. <laughs> Yum.
Kuda aa şey Hyperborea amelesin var ya.
Amanı be. Öldüm.
Kaçmanı bekliyorum ben de, kaçmadı adam.
<laughs> Bir şans daha vereyim dedim.
Oha lan. Oha manyak yerde şu anda var ya. Üf.
Canlanma hilesi ne Prop Hunt'ta?
What?
Öyle bir hile mi var?
Var.
Aynen. Anan. Beyler beni duyuyor musunuz?
Evet.
Yep.
İyi, bir an bilgisayar gitti de. Ya da propan. Bak abi şu anda hepinizi görebiliyorum. Hoca dolapları becermeyi bırak.
Ay yokluktan.
Yok. <laughs>
Dolaba tecavüz etti.
<laughs>
Artık eli de o kadar tahriş olmuş ki kanka bak. Ya, o yüzden
Gençler yanımdaki yanımda kim var şimdi sizce şu an?
kanka şu anda abi sen niye birinin mikrodalgasını taşıyorsun?
<laughs> Sahiplendim.
Biri senin mikrodalgayı çalmış, gel.
Namus gitti beri, namus gitti. <laughs>
Abi bu adam nereye gidiyor her el ya?
Bak gel sağa dön. Ha kapıdan geç, sola dön.
Abi ben her el farklı bir şey oluyorum, farklı.
Sağa dön. Ha tamam devam et devam et devam et. Camdan atla abi. Ya.
Kutay söyleme oğlum.
Tamam bak kutulardan aşağı in, bak aşağı mikrodalgayı al, mikrodalgası gidilir mi salak?
<laughs>
Bak gel abi.
Korktum bir an
Kutay,
Şu
zaten kaybettim diye.
Kutay söyleme.
köşeye gel bak. Şu...
Kutay söyleme.
Dur sen merak... Ya yanlış tarafa gidiyorsun salak. Gel gel bak gel, ay oraya değil oraya değil salak dışarı.
Kutay evine molotof atarım Kutay.
<laughs> Seni ya gel.
Söyleme.
Dur bak a, o köşeye geç, o köşeye geç.
Kutay bak tek atarım bilgisayarına.
O köşeye geç.
Yük atarım bilgisayarına.
Abi ne yapma, o köşeye geç. Sonra mikrodalgayla kendini becer. Zor.
<laughs>
Hyper sen bir dahaki el var ya.
Yazık
<laughs> Yalnız abi çok iyiydi. <laughs> Ha sen hala orada mısın? Evet.
Biz gülüyor muyuz Hyper? Kimse gülmüyor.
<laughs> Ben bir ben geliyorum bana yeter.
Aha çok komikmiş admin kardeş.
Admin.
Aynısından.
Admin an.
Evet, admin benim canım.
Oo. Adam admin beyler.
Herkese kick atsana. Kick el yaz.
Beleş adminlik var mı?
Kick el. Kanka elini kickler misin?
Hayır. Kick al yani anladım sen.
Oh, evet anladım. Kick el. Elle ikili eli elleri kickle.
Mikrodalgayı burada yalnız bırakıp kendime yeni bir arkadaş buldum. Fıçı.
<laughs>
Fıçı? What the fuck? Abi neredesin? Ben niye seni göremiyorum?
O
O elindeki fıçı ben olabilirim.
varil olmasın o.
Seni elime alamam. Hop. Gel arkadaşım benim. Buna isim vereceğim.
Abi var
Fıç.
fıç.
<laughs>
Fıç ve kelimeye sıç. Abi. Ana.
Abi neredesin lan?
Kutay bize kelime oyunu mu yaptın?
Aa, bunu kelime oyundan sayıyorsan evet.
Hadi be arkadaşım ya.
Bak ben kendim bile saymıyorum. Düşün bak. F P G durumumu düşün. F P G.
Yanında bıçak olsa Hyper.
First.
Aynen Hyper kardeş.
Bocoka bak canın yüzde otuz kalmış kanka. Görüyorum bak. Bak. Bocoka. Bocoka. Sağa dön. Tamam bak bu sefer numara yapmayacağım gel. Zaten kırk saniye oldu. Kesinlikle bulamayacaksın tek başına gel. Beni takip et.
Nerede?
Ben ölüyüm. Bekleyin beyler. Kapı çaldı. Kes.
Lan salak.
<laughs>
İki saat umutlandırıyorsun.
You underestimate the power of the dark side.
kırk dakika boyunca gelme, kırk saniye boyunca gelmez.
F üçe bassana bir. Bastın mı?
Evet.
Basmadın. Ne dedi?
Bayağı komik bir ses çıktı.
Ha, tek ses değil abi, uzun ses diyorum. Bas bir.
Beyler geliyorum.
O bu çıktı bak.
<laughs>
Geldim iki saniye A F K neler oldu? Ne kaçırdım? Ha iki saniye kalmış zaten, tamam. üç saniye.
Oğlum nerede bu adam ya?
Söyleme ortak bak yerimi.
Neredeydin oğlum ya?
E ben de. Za.
<laughs> Oğlum bir susun ya şu espriden.
<laughs>
Pekala arkadaşlar, bugünlük bu partta bu kadar. Sonraki partta görüşmek üzere.
Yes.
Ben ne diyeceğim bize?
<laughs> Tamam hadi selamımızı
<laughs>
Evet.
verin, kapatıyoruz.
Ee, arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ee, evet, bu partta bitti.
Bizi izlediğiniz.
Evet, teşekkürler.
Tamam fazla konuşma, kapattım.
Teşekkürler. Eyvallah.
Hadi görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ba ben